Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve bihi nesta'in. Ey yüceler yücesi Rabbim, sana hamdü senalar olsun. Vermiş olduğun nimetlerinin karşılığında sana sonsuz şükürler olsun. Hamdimizi, şükrümüzü bizlerden kabul buyur Rabbimiz. Sırat-ı müstakimin ta kendisi Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a en faziletli salavat, en müzekka tahiyyat ve hem fazilet hem de adet bakımından en yüksek berekat ile salatu selam eyle. Rabbim, sen onu Habibin kıldın, sırdaş edindin. Bütün varlığa nezaretçi ve müşahit eyledin. Risalet, yol gösterme, müjdeleme, uyarma ve nübüvvet halkasını onunla mühürledin. Düşmanlarının kalplerine uzaktan korku salmak suretiyle onu teyit buyurdun. Bulutları mübarek başının üzerinde bir şemsiye gibi gezdirdin. Onun hatırına güneşin akışını değiştirdin. Ayı ortadan ikiye ayırdın. Parmaklarının arasından ma-i zülal fışkırttın. Kuraklık ve yokluk yıllarında duasıyla sağanak sağanak yağmur indirdin ve onunla düz ve engebeli çorak arazileri, kayaları, yıkıntıları, taşları yeşerttin. Yine bir gece onu Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürdün. Oradan da semanın en yüksek burçlarına, Sidret-i Münteha'ya, Kab-ı Kavseyn ev Edna'ya çıkardın. Ona ayet-i kübrayı gösterdin. En yüce gayeye nail eyledin. Bizzat muhatap olma ve konuşma şerefiyle şerefyab eyledin. Zatını sadece ona gösterdin. Başka hiç kimseye nasip etmediğin vesile nimetine onu mazhar kıldın. Mahşerde o en büyük korku gününde en geniş şefaat selahiyetini ona verdin. Cevami'ul kelim payesiyle şereflendirdin ve az söz ile çok manayı ifade etme hususiyeti lütfettin. Hikmetlere cevher eyledin. Ümmetini en hayırlı ümmet yaptın. Sana karşı bir kusur işlemekten her zaman o masumlar masumunu muhafaza buyurdun.
Risalet vazifesini bihakkın tebliğ eden O, omuzlarındaki mukaddes emaneti tas tamam yerine getiren O, ümmetine hakkı hakikati en güzel şekilde gösteren O, kainatın çehresindeki gam ve üzüntüyü gideren O, karanlıkların üzerindeki perdeleri açan O, ruhunun ufku olan Refik-i Ala'ya yürüyünceye kadar hep Hakk'ın en gür sesi soluğu olan ve kulluk tacını başında taşıyan da yine O'dur. O, Seyyidü's Sekaleyn ve Mefhar-i Kevneyn, bizim de Efendimiz olan Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'dır. Ya Rab, sen o efendiler efendisine salat ve selam eyle. Onu evvelkilerin ve sonrakilerin gıpta ile bakışlarını odakladığı makam Mahmud'a eriştir. Dünyada onun şanını yücelt, dinini takviye ederek ila buyur. Getirmiş olduğu semavi sistemi ebediyete kadar dipdiri olarak yaşat. Ahirette ümmetine şefaat etmesine müsaade buyur. Bizleri de o şefaate nail eyle. Ecir ve sevabını bol eyle. Onun makamını önce ve sonra gelenlerin hepsinin makamlarının üzerlerinde eyle. Ve o nebiler serverini ne kadar kurp kahramanı varsa her zaman hepsinin önünde tut. Allah'ım, o Habibi Ekrem'inin şefaat-ı uzmasını kabul buyur. Derece-i ulyasını daha da yücelt. Tıpkı İbrahim ve Musa nebilerine verdiğin gibi ahirette ve dünyada dilediklerini ona ver. Allah'ım, Efendimiz'i en şerefli, derecesi en üstün, konumu ve makamı en yüksek, şefaat dairesi en geniş kulun eyle ki zaten sen öyle eylemişsin. Allah'ım, onun burhanını yücelt, delilini parlat, ehli beyti ve zürriyeti hakkındaki isteklerine de icabet buyur. Ona gözünün nuru olacak nesiller ve yine gözünün nuru olacak bir ümmet ihsan eyle. En hayırlı ümmeti hangi nebine vermişsen daha hayırlısını Nebi-i Ekrem'ine ver. Sayu gayretlerinin semeresini göstermek suretiyle bütün nebilerini de sevindiriver. Ya Rabbel Alemin, Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin. Gözlerin gördüğü, kulakların işittiği şeyler adedince Seyyidü's Sekaleyn ve Mefhar-i Mevcudat Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'a salatu selam eyle. Salavat-ı şerife getirenler adedince Resul-i Mücteba Efendimiz'e salat ve selam eyle. Biliriz ki o sadık-ı masduk kuluna salat ve selam getirilmesini bize emreden ve bu emre icabet etmemizden hoşnut olan da sensin.
Ona nasıl salatu selam getirilmesini muvafık görüyorsan öylece salatu selam eyle. Nimetlerin ve fazl-ı ihsanların sayısınca o Efendimiz Aleyhissalatu vesselama salat ve selam eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e salatu selam eyle. Öyle bir salatu selam eyle ki ona arz edildiğinde hoşnut olsun. Senin baki varlığın devam ettikçe o salatu selam da devam etsin. İlmin haricinde nihayet bulmasın. Sen ve Resulün o salatu selamdan hoşnut olun ve o salat ile de bizden hoşnut ve razı olun. Arzı ve semayı dolduran bir salatu selam olsun Allah'ım. Ukdeleri, sıkıntıları bir bir çözsün, tasa ve hüzünleri gidersin. Bizim ve bütün Müslümanların işlerinde senin lütuflarına vesile olsun ve devam ettikçe bereketlensin. Ya Rab, o salavat-ı şerifeler hürmetine biz kullarına da afiyet, hidayet ve emniyet lütfeyle. İşlerimize kolaylıklar, kalp ve bedenlerimize de huzur ve sıhhat ihsan buyur. Dini, dünyevi ve uhrevi işlerimizde selamet ve afiyet ver. Bizleri kitap ve sünnete sımsıkı bağlıyken huzuruna alıver. Azabına maruz kalmaktan, ikabına maruz kalmaktan, hoşnutluğunu elde etmiş olarak Efendimiz ile cennette mülaki olmayı bizlere müyesser kıl. Bizi mekri ilahilerle imtihan etme. Ağır imtihanlarla karşılaşmadan afiyet içerisinde hayırlı amellerle huzuruna gelmeye muvaffak eyle. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin, onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleredir. Bütün hamdü senalar alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Velhamdülillahi Rabbil âlemîn. El-Fâtiha.